Kim mi kurtaracak seni köle? Görecekler seni kardeş. Yuvarlananlar uçuruma. Duyacaklar çığlıklarını. Seni köleler kurtaracak kurtaracaksa. Ya hep beraber ya da hiçbirimiz. Kurtulmak yok tek başına yumruktan ve zincirden. Ya hep beraber ya da hiçbirimiz. Kim mi kurtaracak seni aç insan? Bize gel ekmek istiyorsan. Bize gel kıvrananlara açlıktan. Biz gösterelim sana yolu. Biz açlar vereceğiz sana ekmeği. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtulmak yok tek başına yumruktan ve zincirden. Ya hep beraber ya da hiçbirimiz.